Bugün 12 Haziran Perşembe. Yılı da eklersek 2025. Bir küçük bir tura çıktık. Şöyle kapatayım, sesim iyi gelsin. İlk başta otobana çıkacağız. Motosikletlerimiz belli. Yormadan, yorulmadan gitmeye çalışacağız. Bu şehir içinde pek çekim yapmayı düşünmüyorum. Bir araç arıza yapmış. İlk içerikte oluştu. Geçmiş olsun diyelim. Hemen sosyal medyada paylaşırlar ya. Silifke'den sonra biraz dağlık arazilik yolları seçmeye çalışacağız. Şey konusuna değinmek istiyorum. Rüzgar sesinden ses gelmiyor. Veya sadece rüzgar sesinden motor sesini bile duyamıyoruz. Bundan dolayı ben kaskın içine aldım mikrofonu. Bu sebeple sesim biraz değişik gelebilir. Uzun bir başlangıç sohbeti oldu yine. Bu süreyi de kısaltmaya çalışacağım, ayarlamaya çalışacağım. Alışacağız zamanla. Hadi bakalım. Bize iyi yolculuklar diyelim. Yusuf'layım yine birlikte. Görüşmek üzere. Otobana çıktık. Adana Mersin arasındayız. Tabelada da yansımıştır. Bu şekilde devam edeceğiz. Tekrardan bir kayıt yapmak istedim. Hadi bakalım, bizlere iyi sürüşler.
Burada bu Ford kargocu, kamyoncu abiye bir teşekkür etmek istedim. Yaklaşık bir 10 kilometre, 15 kilometre ama bilinçli ama bilinçsiz bilmiyorum artık. Bizim hızımızla, tempomuzla giderek rüzgar tünelinden gitmemize bayağı bir fayda sağladı. Ben de burada sollama yapması için artçılığını yapmıştım. Buradan da ona selam olsun.
Çıktık şu anda. Kız Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Biraz denizi görmeye başladım. İçim açıldı açıkçası. Her ne kadar trafik çok, çok olsa da, yoğun olsa da sıkıcı biraz. Pek motosikletlik alternatif şey yok, rota yok. Ya da kaçış böyle şeridi yok.
Mecbur ya sıkıştırıyoruz motoru ya da böyle bir arabanın arkasına falan takılıp o şekilde sürüyoruz. Bunun dışında dediğim gibi denizi gördük. İçim biraz açıldı. En son bu yoldan Kıbrıs'a giderken 2022'nin sonbaharında gitmiştim, geçmiştim. Silifke Taşucu'na kadar. Bayağı bir inşaat olmuş buralar. Yol yapım çalışmaları başlamış. Bu tünel falan olayları galiba. Güzel de olur mu bilmiyorum. Biraz bu yol doğayla iç içe gidiyor. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Eşime de hep bunu anlatırım, bahsederim. Mersin olan hayranlığımı zaten her zaman söylerim. Sabah 8:10 geç yola çıkmıştık. Şu anda 10'a 10 var. Haliyle motosikleti zorlamamak için biraz yavaş gidiyoruz. Daha doğrusu orta karar gidiyoruz. Bakalım, şükür sorun sıkıntı yok. Birkaç da şimdilik giderken böyle deniz görüntüsünü alacağım. Olur da dönüşte kısmetse yola düştüğümüzde güneş karşıdan vurduğu zaman çekim kötü olduğunda denizi görmemiş olmayalım. Hadi bakalım devam ediyoruz. Çok çok konuşmaya girmeyeceğim. İnşallah. <laughs>
Silifke'de mola verdik.
Biraz karnımızı doyuracağız.
Aynen, Yusuf kardeşimin sağ olsun.
Bir 10-15 dakika dinlenip sonra yolumuza devam edeceğiz.
Yenge hanım hazırlamış. Hadi afiyet olsun.
Evet, bir zamanlar burada deniz manzarası vardı. Yine varmış. Bir de çevirmeye geldik. Kardeşimizin birisi kask takmamış ama trafik polisimiz tatlı dille uyardı. Ehliyeti olduğu için kaskı takmasını rica etti. Can güvenliği için de bir açıklama yaptı arkadaşa. Geri gönderdi. Siz yolunuzda gidiyorsanız polis bir şey yapmıyor. En sevdiğim yerlerden birisi Kız Kalesi'nin bulunduğu mevki. Tarihi yerleşim yerlerinden birisi. Sağlı sollu bazen tarihi görüntüler var. İşte ve öndeki Yusuf kardeşimle benim hayalim olan Benelli.
90'lı yıllarda Kız Kalesi'nin tadının olduğu dönemler. Ne demek istediğimi anladınız. O zaman burası çok revaçtaydı. Silifke'ye, oradan Mut'a, oradan Ermenek'e devam et. Hazır motosiklet dinlensin diye hemen vitesi boşaldım, istop ettim. Malum hava soğutmalı. Kontrollü bir şekilde ineceğiz.
Çekimlerime burada sadece görüntüyle devam ettim. Mikrofonu açmaya inanın takatim kalmadı. Çünkü böyle yüzünüze fön etkisi yaratan, fön sıcaklığı etkisi yaratan sıcak bir hava vardı. Sadece bu Kurtsuyu civarı bahçelerin etkisiyle sanırım biraz serinlik vuruyordu ama ılık bir serinlik yani, adına serinlik denirse. Neyse, Mut içerisine vardığımızda bir Karacaoğlan çay bahçesine hemen kendimizi atıverdik. Burada biraz soluklandık. Hava sıcaklığı ve buradan da birkaç resmi ayrıca bırakacağım.
Saat 14.10. Tekrardan yola çıktık. Şükür yaramazlık yok. Motorları dinlendirdik. Kendimiz de dinlendik. Soğuk su, çay. Belediye işletmesi uygundu. 4 çay 4 su 70 lira, tertemiz. Acayip piştim.
Yusuf'un bir kargo işi var. Yanlış adrese teslim etmişler. Sabah benim müşteri hizmetleriyle falan görüşüyor. Onun için bir görüşmeye daha durdu sanırım. Ben de şöyle güzel bir yer buldum. Şöyle bir motoru da dışarıdan bir çekeyim uzaktan. Hava çok sıcak, bildiği gibi değil. Vallahi motor arıza yapmasın diye gözüne bakıyorum. Yan çanta taktım. Temu'dan sipariş ettiydim. Vallahi salatalık çıkmadı. İyi çıktı çantalar. Onları koydum. Ufak tefek böyle arka çantaları kaba saba yer işgal etmeden tam bu granajın rüzgarlık boşluk kısmına güzel de yerleşti. Böyle altındaki ne bileyim küçük anahtardır, bataryadır, powerbank. Onları koydum. Öyle bir yer kazandık. Evet, geliyor. Ben de tekrardan yola çıkayım.
Yakalayamadım ulan.
Yakaladım valla.
Neyimiz var abi yani. Baksana.
Mehmet abi Allah'a emanet. Hayırlı yolculuklar.
Yolunuz açık olsun. Dikkat edin yalnız, çok şey yapmayın ha.
Tamam abi, sağ ol.
İleride o şeyin orada da var. Az frenleyi verin, bir şey olmaz. 2 dakika geçer.
Tamam abi. Tamam sağ ol.
Sağında o tepeye çıkarken hemen sağında böyle bir şey var, böyle taşın içinden çıkıyor su. Yolun kenarına, ha böyle yolun kenarına görürsün.
Tam da onu arıyorduk. Oraya bir gidelim bakalım inşallah. Ermenek'e takriben bir 55-60 kilometre kaldı. Mut acayip sıcaktı. Şimdi hafif hafif hava sıcağın serini, yani 40 derecelerden 29-30 derecelere düşüyor şu anda. Böyle dik bayırlarda biraz yavaş çıkıyorum. Yormamak lazım motosikleti. Zaten yeterince yoruluyor sıcak havada. Sürüyoruz.
Yokuş güzel yokuş. Dik bayağı. Şu kısımlara doğru gideceğiz işte. Yolun böyle dolanacak. Oradan. Motor yoruldu. İkiye çekip biraz daha usul usul gitmek istiyorum. Hız 35'lere kadar düştü. 3 istiyor ama 3 de bu sefer yoracak gibi. Dur bakalım. 7. 3'ü 7. Şu tam yokuşa kadar 4'e atayım da yiyecek gibi biraz rahatlasın 4'te. Arkam boş. Yoluma bakıyorum şu anda ben. Mut orada kaldı bayrakların arasında. Çamların arasından bayrak görünüyor. Mut orada kaldı. Demek ki çukurda kaldığı için sıcakmış. Biraz daha yükseğe çıkınca o sıcak gitti böyle. Yüzümüze vuran fön etkisi gitti. Daha serin rüzgar esiyor. Umarım daha da serin olur. Oo, şu yolun güzelliğine. Oh be, serin rüzgar esiyor en sonunda. Manzara görülüyor mu? Drone'umuz yok ama drone'la çekim yapar gibi bir yer bulduk. Vay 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 vay. Vay. Hemen şurayı bir hatıra yapalım.
Dağ boyu kıvrılarak gidiyor yol. Şöyle göstereyim. Çekimden tasarruf edeyim. Toprak yol başladı burada.
Ermenek'e geçtik. Ermenek'te bir yakıt ikmali yaptık. Sonra Güneyyurt'a geldik. Güneyyurt'tan bayağı güzel bir yokuş aşağı indik. Buradan sonra bir 60, 55-60 kilometrelik bir Taşkent yolumuz kaldı. Hız ortalamamız 70 yine. Yollar buna müsait. Sanırım Taşkent'e doğru biraz daha bir tırmanışa geçeceğiz. Ondan sonra rotamızı çevireceğiz. Bu güzergahı da çekmek istedim. Yollar gerçekten güzel, seyirlik. Hava mut gibi asla değil. Esiyor, serinlik var. Taşkent evet buradan gösteriyor. Taşkent'e döndük ki. Yollardayız bakalım, çekiyoruz, devam. Sapağa tekrar döndük. Taşkent'e bu istikametten gideceğiz. Navigasyon burayı daha kısa gösteriyor. Bu sebeple buraya döndük. Sür, Allah'ın dediği olur.